Giresun'un değil sadece Türkiye'nin göz bebeği. Ee, biz inanıyoruz ki bir nimetin kadri kıymeti bilinmezse o nimet elimizden uçar gider. Neyse ki son dakikada Fiskobirliği'nin kıymetini anladı, toparlandı. Başkanımız ve yönetimi sayesinde gerçekten e, neredeyse ölürken dirildi. E, aynı şekilde fındık da bizim için öyle. Çok önemli bir ürün. Bizim için hayat, memat meselesi fındığın durumu. Onun için de özel ilgi alakanızı bekliyor. Bu tür yani neticede ürettiğimiz ürünü, ürünü satamadıktan sonra onun bir hükmü yok. Ee, işte bu satış yerleri bunun için güzel bir örnek. Giresun'da hep söylüyoruz bir fındık arastası, bir, bir fındık çarşısı yok. Yani insanın gelip de ucuzundan pahalısına, iyisinden kötüsüne bir fındığın her çeşidine, fındıkla ilgili her ürünü bulup da giderken eşine dostuna birer kilo, yarımşar kilo paket alıp götürecek bir yeri yok. Toplu olarak yoldan geçenler binlerce araç geliyor geçiyor, onlar için yok. Ancak şehir içine girip de böyle dükkan dükkan gezerek ancak bulabiliyor. İnşallah böyle de bir fikrimiz var. Bu da hayat, hayatiyet bulursa güzel olur diye düşünüyorum. Bu bir onun için bir ilk adım olduğunu düşünüyorum. Fiskobirlik de bu konuda iyi niyetleri var, gayretleri var, onu da biliyoruz. Biz de valilik olarak, belediyemiz olarak bu konuda ciddiyiz. İnşallah bu konuda da yakında güzel gelişmeler olacaktır diye düşünüyorum. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim katılım. beş yüz gramı yirmi üç elli öyle mi? Kavurmuş. Yani bir kilosu kırk altı. Ha, güzelmiş ama.
Acayip refleksim var ya.
Fındık da helva. Oo.
Kurtardın şeyi şeyi.
Çok güzel.